Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem inceleyeceğiz hem de birazcık kitabın yazarı hakkında konuşacağız. Öncelikle kitabımızın ismi Asansör. Yazarı ise Beyza Alkoç. Bence çoğumuz Beyza Alkoç'u biliyoruz ama küçükten bir bilgi vermeye başlayayım ben size. Kendisi sekiz yaşından beridir kitap ve hikaye yazmayı seven bir insan. Kendisi tercümanlıkla ve sosyoloji bölümlerinden mezun olmuş. Onun dışında on yedi yaşındayken kitap yazmış. Kitabın ismi de Sınır. Bir iki yıl sonra da Sınırsız kitabını yazarak bu seriyi hem bitirip hem de okuyucularına kavuşturmuş. Genelde Wattpad yazarı olarak bilinir. Kitapları zaten tam Wattpad tarzında. Beyza Alkoç'un bilinen popüler kitaplarını beraber gelin sıralayalım. bir numara Dilden oluşan karantina kitabı. iki numara No yirmi altı, üç numara Enkaz Altındakiler ve dört numara ise Kar Küresi Kar Tanesi, beş numara Sınır ve Sınırsız, altı ise elimdeki kitap olan Asansör kitabı. Yazarın bazı kitapları Wattpad'de kalmalıymış. Ve mesela Asansör kitabı üzerinden bunu giderek söylemek istiyorum. Bence kitabın betimleme kısımları ve olay döngüsü hep aynı yere dönüyor. Ve bu bir süre sonra bence okuyucuyu sıkar. Tamam mı? İki ise bence Asansör kitabında belli yerler hiç araştırılmadan yazılmış. Dil konusunda yani o kadar mesela tercüman ama hani dil bile bence çok sıkıyor onun kullandığı betimleme. Ama iyi yanlarından biri ise bence insanlara kitap okuma alışkanlığını kazandırabilmek gerçekten çok büyük bir şey bu arada. Kendisi buradan tebrik ediyorum umarım. Beyza Alkoç bence o kadar da abartılacak bir yazar değil. Medyanın etkisiyle abartılıyor. Aşırı derecede hayran olacak bir yanı da yok. Bu benim düşüncem arkadaşlar. <laughs> Şimdi kitabımızda Enes adında bir karakter ve Nefes adında bir karakter var. Ama ilk kitap Nefes karakteriyle başlıyor. Nefes aslında çocukluk aşkı olan Murat'la evleniyor. Nefes'in tek hayatındaki erkek Murat. Bir kere bu aslında hiç övülecek bir durum değil. Neden kötü bir durum peki? Çünkü biz karşı cins olarak karşı cinsi tanıma ihtiyacımız var. Ama karşı cinsin de farklı farklı özellikleri olduğu için bir tane karşı cinsi tanımak çok yetersiz. Bir de ailesi bence Nefes'i küçüklük yılları kısıtlıyordu. Bundan da kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Beraber birinci bölüm Suratsız Damat.
Ve nefesin temasını okumaya başlayalım. Hayatım, sen beni burada bekle. Ben üstümü değiştirip geleceğim. Murat gidiyor arkadaşlar. Gelinlikle yemek yiyecek değilim. Görmemişsin düğünü olmuşlar da başlayacak fısıltıları duymak istemiyorum. Düğün pastamı kocamın elinden değil de kaynanamın elinden yemiş olmanın bana hesabını kim verecek? Başıma kıskanç bir kaynana çıkıyor. Onunla da idare ederim diyorum. Kadın resmen düğündeki en romantik anımızı çaldı. Öncelik olarak Türkiye'de gerçekten böyle çok fazla erkek var bence. Ana kuzusu erkek diyorum. Annenize ve babanızı tabii ki de sevebilirsiniz. Ama pastayı gelin yemeli. Kaynana niye pasta yiyor? Asansörün kapanmak üzere olan kapısına yetiştim. Peki damatlık Murat'ın damatlığına çok benziyor. Tebrik ederim. Tebrik ederim diyorum. Şey, üstündeki damatlık değil mi? O yüzden tebrik ettim. Peki şey damatlık değilse kendimi tutamayıp fena halde gülerim. Asansördeki bir insan damatlık giymiş. Sen de diyorsun ki üzerindeki damatlık değilse gülerim. İsterse damatlıkla ofise gider. Bu seni hiç ilgilendirmiyor. Evet, evet öyle, teşekkür ederim. Ben de sizi tebrik ederim. Omuz silktim, teşekkürler. Madem umursamıyor ben de onu umursamam. Yani daha yeni konuştuğum birine niye seninle hemen samimiyet kurmak zorunda ki zaten? Yüzüne bile bakmadan oflayarak asansör tuşlarına göz attı. İnsan kaçıncı kata gideceğimi sorar be. Sormak zorunda değil. Herkes herkesle böyle yılışık bir şekilde samimi olmak zorunda da değil. Ama ne olur ne olmaz diye hafifçe tebessüm ettim. Siz kaçıncı kata çıkıyordunuz? Aa şey dokuzuncu kat olması lazım. Anlam vermeye çalışırcasına etrafa bakındım. Büyük bir gürültüyle birlikte asansör hafifçe sallandı. Asansörün ışıkları teker teker sönerken nefes alışlarımın hızlandığını hissettim. Asansörde kaldık. İnanın bana saçlarınız şu an bulunduğumuz durumdan daha korkunç görünüyor. Daha ne kadar kabaracak diye şaşkınlıkla izliyorum. Bu adam benimle dalga mı geçiyor? Allah kahretmesin. İlk gecemde körün içinde tıkılıp kaldım. Ve bu lanet olası adam hala saçlarıma dalga geçmekle meşgul. İnsanların dış görünüşleriyle, saç yapılarıyla dalga geçmek size komik geliyor olabilir. Tanımadığınız daha anla böyle bir davranışta da bulunmaz. Çünkü siz şaka yaptığınızı sanarsınız ama karşınızdaki insan bunu şaka olarak da algılamayabilir. Ya karakterler asla yetişkin gibi değil abi ya. <laughs> Yani inanılmaz.
Keşke seni tanımasaydım.
Diyorsan yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
Lanet gelsin o.
Sert bassana şu tuşa. Basıyorum işte, görmüyor musun? Yaklaşık yarım saattir asansörün içindeyiz. Çekil şuradan. Suratsız damat, ben
Kıtı kıtı pense. Aha.
yaparım. Tabii kabarık saçlı gelin hanım. Enes, tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun olamadım. Neden evlenmek istemiş olabilir ki?
Kendini beğenmiş, hiç de yakışıklı olmayan damada döndüm. Benimle konuşmaya devam edersen ayakkabılarımın topuklarını, dayanıklılığını seni kafanda denerim. Adam hala sırıtıyor. Bekliyorum Nefes. İsmimi nereden biliyorsun? Sana benim ismimi kullanma hakkını kim veriyor bak.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Kaldırarak memnun bir şekilde gülümsedi. <laughs> Demek ki yakışıklı buldun Nefes. Çok teşekkür ederim. Doğru düzgün konuş. Çenesini kapatmasını söyle. Bak Enes kardeş, farkındaysan birlikte asansörde kaldık. Kendi adına konuş. Efendim, kendi adına konuş. Bu benim en güzel günüm değil. Ağız... Peki. E devam etmeyecek miyiz konuşmaya? Murat'ın meraktan deliye dönmüş olduğunu düşündükçe daha kötü oluyorum. Murat eşim. Bu şekilde buradan çıkmamız lazım. Ah telefon tabii ya. iPhone yedi mi o? Çekiyor mu? Evet sanırım. Al kocanı ara deyip bana telefonu uzattı. Ya abi insan böyle bir durumda bir kere acili aramaz mı ya? Yarım saattir asansörün içerisindesin kanka. <laughs> Yani sen neden karını aramıyorsun? Çünkü canım onun sesini duymak istemiyor. Tabii ki de bileceğim. O benim, biliyorum. O senin kocan. Ama bence bu kadar fazla sevgi... Çok sıkılacaksınız birbirinizden. Birbirinizden sıkılmayın diye mi nefret ediyorsun karından? Fena halde bozulduğu yüzünden belli oldu. Gerçi kadar mı oldu ya? Otelin barında bir şeyler içiyordum. Neredesin sen? Murat da arıyor. Murat konuşuyor. Karşı bu konuda çok ilgisiz yani. Senin karın asansör kalmıyor. Ba- Abi şaka mı bu karakterler ya? Bir görevli gönder, bir otele çağır mesela. <gasps> Enes e, karısını hiç sevmiyormuş bu arada. Nefret, e, nefret ediyorsan niye evleniyorsun o zaman yani? Hani bu da çok saçma değil mi? Bütün gün nefret ettiğim bir insanla beraber yaşamak. Bizi duyuyor musunuz? Evet diye bağırdı Enes gözlerini benden ayırmadan. Enes Bey, asansör boşluğuna sıkışmış. Sizi yukarı çekeceğiz. Ama asansöre bağlı elektrik kablosunu kesmemiz gerekiyor. Asansöre bağlı elektrik kablosu mu? Tanrım, ışıklar tamamen kapanacak. Kesin o zaman daha ne bekliyorsunuz? Enes, benim karanlık fobim var. Işıklar kapanırsa derken birden bütün ışıklar kapanıverdi. Korkuyla olduğum yerde sıçradım. Enes, nefes, bir saniye susar mısın? Kendi kendine telaştıran sesini. Ben burada ölmek üzereyim. Adam hala beni suçluyor. Sinirlenme, toparlanmaya çalışıyorum. Enes'in sinirlendiği karanlığa rağmen simsiyah gecede kocaman bir ay gibi parlayan yemyeşil gözlerinden belliydi. <laughs> Şaka mısın? Asansörde kalıyor. Aa işte yemyeşil gözleri vardı. Hani <laughs> sinirlenmiyorum. Tamam haklı sayılırsın. Ama çok korkuyorum. Bunu anlayabilirsen ne hoş. Korkunu anlıyorum. Bana biraz yardımcı ol. Emir almaktan nefret ediyorum. Diyorum uslu uslu, ah bu asansörde olmasaydık görürdüm seni.
Şimdi gözlerini kapat. Gözlerimi kapatmama ne gerek var? Kapat sen. on yıl sonraya gidiyoruz. on yıl sonra nerede olmak istediğini düşün. O yerdeki sesi hisset ve korkuyla duy. Her ayrıntıyı gör. İnsanların yüzlerini incele. Etrafındaki binalara bak. Bir şeyler yediğini gör. Tatlılarını hafızandan tutmaya çalış. Şimdi anlat bakalım. Neredesin ve ne yapıyorsun? İşe yaradı. Ciddiyim, kendimi bambaşka bir yerde görebiliyorum. Paris'teyim. Deliler gibi alışveriş yapıyorum. Tanrım. Oradan oraya koşuyorum. Çok kalabalık, çok. Murat nerede? Muhtemelen annesinin yanındadır. Paris caddelerinde annesinin yanında mantı yiyebilmek için yer arıyordur. <laughs> Ay. Çok üzücü biliyor musunuz? Dur bir dakika. Kimden bahsediyorsun? Kocamdan bahsediyorum aptal. Kocamı sevmesem evlenmezdim. Pek öyle görünmüyor ama. Sinir bozucu ukala. Adam neredeyse bırak kocanı bana gel diyecek. Ukalaya bak. Asansörde kaldık diye iki dakika arkadaş olalım dedik. Kocama insanla yarım saat öncesinden tanışıyorsun. Yarım saat öncesinden tanıdığın bir insana onun işte senin kocan şöyle, senin kocan şöyle kötü demeye hakkını nereden kendinden buluyorsun? Hani insanların özel hayatlarıyla ilgili konuşmak sana düşmüyor. Senin haddine de değil. Değil mi yani? Ben anlamıyorum ya. Hani boş gereksiz yere tavsiye veriyor resmen kıza. Kız senden tavsiye istemedi ki bu konuda. Sadece beklemek. Bir kere gözlerine aşk yok. Ondan bahsederken <laughs> gözlerim parlamıyor. Ya asansörde hani karanlıkta senin nasıl gözlerini görebiliyorsun? Elektrikler kesilmemiş miydi asansörde? Karanlık fobini titrettiği kadar titretmiyor ellerini. Yani arkadaşlar <laughs> Allah aşkınıza. İlla her aşık olan birini gördüğünüzde elinizin titremesine şöyle gerek yok ki. Herkesin aşk belirtisi kendine göre farklıdır. Hani evrensel de olsa farklılıklar vardır yani. Ellerini kestiği kadar kesmiyor nefesini. Haksız mıyım? Kapa çeneni. Tabii ki aşığım kocama. Aşık olmadan evlenecek kadar salak bir tipe mi benziyorum? Ufak bir kahkaha attı. Ha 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 ha. <laughs> Sen bana salak mı dedin? Bu bile hoşuma gitti. Kocama aşık olmayacak gibi değil diyerek taktik değiştirmeye karar verdim. Hayranlıkla Murat'ı anlatmaya başladım. Hayatımda gördüğüm en yakışıklı erkek. Çok akıllı, çok zeki, mükemmel bir vücudu var. Birbirimize deliler gibi aşığız. Kafamdan ampul yanmış gibi gülümsedi. Bir de doğduğundan beri onu tanıyormuş. Sonuç başarısız. Üzgünüm ama bilmeden mutsuz bir evlilik yapmışsın. Daha kız yeni evlendi. Daha yeni balayına geldi.
Evliliğini mutsuz ya da mutlu <laughs> olarak yorumlamak bence çok yetersiz. Şimdi görmeden yorum yapamazsın bu konular hakkında. Murat'a aşık oldum. Ona aşığım, anlat keledim. Telaşla, nefes diye bağıran sesin sahibinin ellerinin arasında. Boğazımda bir çift ev var gibiydi. Nefes almaya çalıştım ama olmayan elleri çekmek tahmin ettiğim kadar kolay olmadı. Ne yapsam ne yapayım, boğazıma sıkmaktan vazgeçmeyen soyut elleri durmak bilmiyordu. Nefes al diye bağırıyordu başımda telaşla Enes. Ama o an verilen emirleri algılamak bile çok zordu. Ne alayım? Nefes. Efendim, Tanrım, başım dönüyor. Zemin bedenimin altında kayıp gitmek üzere. Nefes al, soluk al, havayı içine çek. Şansına küs, Enes. Seni diye mırıldandı. Kucağımda terler içinde yatan kızıl güzel. Kimin bacağı kaç santim? Kimin göğüsleri kimin göğüslerinden büyük? Hangi kızlardan saklamam gerekiyor? Kimin falan. Zor işler yani, yanlış anlama. Ben sadece çapkınım. Ben sadece çapkınım. Gerçi benden çok paramı seviyorlar. Herhalde yani. Sohbet etsek edemiyorsun. Kendini insanlardan sürekli üst konuma görüyorsun. Çok kibirlisin. Parası etrafında dönen bu kadar güzel kadın olduktan sonra durumu annem bile kızmıyor. Gerçi hala inkar ediyor. Aldatmıyormuş. Belki de daha iyi bir açıklama ihtiyacı vardır. İlk gecem mahvolsun istemeyiz aslında. İsteyebiliriz. Kocanın çirkin bir herif olduğuna emin gibiyim. En azından ana kuzusu gibi bir şey. Ana kuzusu kısmına hak veriyorum da insanların yüzlerini ve tiplerini görmeden onların çirkin olduğunu söylemek gerçekten ön yargıdan ya da o insanı aşağılamaktan başka hiçbir şey değil. <laughs> Yani kapa çeneni. Midem bulandı. Ah, hepsini duydu. Kadın erkek gerçeklerini anlattığım için bana teşekkür etmelisin. Enes aynı böyle nasıl biliyor musunuz? Hani böyle maskülenite tadında eril böyle sayfalar olur ya, aynı onlar gibi konuşuyor. Çok şey bildiğini sanıyor ilişkiler hakkında ama hiçbir şey bilmiyor. Sadece kadınlarla yatan bir adamın yeni evlenmiş bir insana tavsiye vermesi mutsuz. Ayrıca güldüm. <laughs> Yani gerçekten daha rezalet olamaz. Rezalet duruyor kombinin. Bak, kocam çok yakışıklı ve beni seviyor. Tamam, kocan yakışıklı, seni seviyor. En azından sen bu şekilde mutluysan diyebileceğin bir şey yok. Sadece bu güzelliğe yazık edeceksin. Daha güçlü birini bulmak aklın ucundan geçmedi değil mi? Ne bileyim, evlilik yıl dönümünüzde aile yemeği vermek ne kadar çekici geldi ki. Kaynananın sana birinci evlilik yıl dönümümüz için yaprak sarmalı bir yazan bir tabak getirdiğini düşünsene. İşte her sene devam edecek. Her yıl dönümümüzü sizden alacak. Her sene aynı yaprak sarması tabağı hazırlayacak. Yaprak sarmalarıyla yazılmış sayıları düşeceğini göreceksin. Yanında yaptığın ufak bir telefon konuşması bile yeterdi. Haksız mıyım?
Sus artık, kusacağım. Arkadaş falan değiliz. İğrenç tavsiyelerinin işe yaramayacağını düşündüm. Angry Birds oynamandan belliydi, mide bulandırdı. Arkadaşlar Enes düğün boyunca Angry Birds oynamış telefonunda ve şarjını bitirmiş. Hani böyle bir adamın <laughs> tavsiyeleri bence de çok işe yaramıyor. Nefese burada ben hak veriyorum. Işık, nefes hafifçe gözlerini açtı ama ışıktan rahatsız olup tekrar kapattı. <laughs> Hani karanlıktan fobisi yok muydu bu kızın? Yavaş yavaş doğrulmaya çalıştı ama zar zor kıpırdıyordu. Bu kadar mı rahatsız oldun kucağımda olmaktan? Bana sapık demek mi istiyorsun? Bunu söyleyen ilk kişi olduğumu sanmıyorum diyerek asansör karşı duvara yaslandı. Hepimiz aynıysak neden bir erkekle evlendin? Gerçi kocan da beni aynı kefeye koyman bana haksızlık olur. Ay. Enes bu arada arkadaşlar aslında bu otelin sahibinin oğlu. Nefesle beraber Nefes biraz panik yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz panik yaptığı zaman insanlar hani biraz daha derin nefes alıp içlerinden bir iki üç diye saymalarını bekler ya. Ee, Enes de nefesten geriye saymasını, ileriye saymasını söylüyor. Düşün yani anksiyete programları, anksiyetesi olan insanlara da genelde böyle yapılır. Şurayı da bırakıyorum. Link kısmından, açıklama kısmından daha detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Ulaşabilirsiniz yani. Saçları çok güzel. Tahmin edebileceğiniz kadar yumuşak da anlatabilirim. Yerde yatsa yastık ihtiyacı hissetmez. Anladınız mı? Kapı açıldı. İçeride ne durumda olduğumuzu görmeye gelen kalabalık otel insanları, ellerimiz birbirimizin damağında olmuş, saçlarım şok içinde baka kaldık. İnsanlar gülmelerini engellemeye çalışırken öyle bir durumda kimse gülmez bu arada. Çünkü gülünecek bir durum yok. Sen çok ciddi bir şekilde yarım saatten fazla asansörde kalmışsın. İnsanlar sana gülüyorsa insanlarda demek ki bir sorun var yani. Nefesten çekmek zorunda kaldım. Tanrım, sizi çok merak ettim. Deliye döndüm. İyi misin aşkım? Sizi kanımda, karımda çalıştırayım. Ceyda. İyiyim, merak edilecek bir şey yok. Sesim oldukça soğuk tutmaya çalıştım. Zaten bu kadına karşı soğuk olmamam mümkün değildi. Ama ben evlilik adamı değilim. Üstelik böyle bir saf kadınla. Niye evleniyorsun o zaman? Korkak. Senin için gerçekten çok endişelendim. Beni ne kadar kıskanç olduğumu biliyorsun. Yanındakinin kadın olduğunu öğrenince bayılacaktım. Ne kadar senin suçun olmadığını bilsem de onların ilk gecesiymiş. Şu adam onun kocası mı? Evet, neden soruyorsun? Enes, sen beni delirtmeye çalışıyorsun. Kocasına kavuşunca bile beni unutamayacağını gayet iyi biliyorum. Çıldıracağım Enes, kime diyorum? Belki de eşimizi bir değiştirmeliyiz.
<laughs> Ne? Böyle oldu. Hadi sen odaya çık. Ama hayatım birlikte yemek yiyecektik. Nefes gibi hırçın bir kız bile yatağa atmam fazlasıyla kolay. Şuradan duran sarışını, barda servis yapan kıvırcık saçlı garsonu, kızı kapıdan giren esmeri, dil, din, ırk, ten rengi ayrımı yapmadan hepsiyle sevişebilirim. Onları ikna etmem için sadece beş dakika vermeniz yeterli. Yani kadınları sadece yatmak olarak gören, sadece cinsel ilişkiye girmek ve bunu gururmuş gibi kitapta bize sunulması o kadar gerçekten kötü ki bu arada. Onların niye seni sevmediğini ya da bence çok belli oluyor. Yani olan Ceyda'ya oluyor. Cinsel obje olarak görüyorsun. Ya o kadar böyle kadını insan kefesine koymayacak bir bakış açısı ki bu. Kadında yatarım ama karşıdaki kadının duyguları var. Karşındaki kadın sana karşı bence bir şey hissediyor da olabilir. Sen o insanların hisleriyle kandırıp manipüle ediyorsun ve kitap boyunca da bununla övünüyorsun. Bununla birden elini uzattı. Karısıyla aynı asansörde kaldım. Karısına asıldım. Neredeyse ayrılmaları için avukat bile önerecektim. Gelip elimi mi sıkıyor? İşte. Eh hoş. Enes'le Murat el ele sıkışıyor ya. Yani Enes bu, bu yaptığı şeyden övünüyor yani. O kadar iğrenç bir insan ki. Yani midem bulandı ya okurken. Ne dedi? Minnettar mıymış bana? Minnettar olunacak adam mıyım ben? Önemli değil, her zaman diyerek bana yüzündeki öfkesini dindirmeden kaçamak bir bakış atan Nefes'e göz kırptım. Göz kırptığımı görünce yüzündeki öfke kat ve kat arttı. Aslında gerçek ne biliyor musunuz? Öfkelenmesi çok hoşuma gidiyor. Bir kadını sevdirmek, tahrik ettirmek, heyecanlandırmak kolaydır. Ve kadın sizin için böyle olumlu duygular yaşaması hoşunuza gider. Sen bir insanı kandırırsan, manipüle edersen kolay. Ama normal bilinçli olan bir kadını manipüle edemezsin. Ve sen bilinçsiz kadınların aklından yararlanıp bunu başarı olarak gören bir insansın. Ya kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda hepinizle görüşmek üzere.